Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cengiz Han'la kafa topu oynayacağız.
Oynuyor.
Kafa. Online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz.
Gönder.
Evet diyelim. Hadi bakalım Cengiz Han'la nasıl bir kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Sesini kapattık arkadaşlar. Kendi sesimiz gelsin diye. Şöyle devam diyelim. Başlıyoruz.
Erol'cum beni yenebilecek misin acaba?
Yeneriz Cengiz Han.
Kaleye bakın. Abi yanlışlıkla küçük kale.
Cengiz Han tekrardan hoş geldin kardeşim.
Oğlum kale küçük.
Hop. Arkadaşlar kale çok... Oğlum.
Oğlum ben yanlışlıkla küçüldüm.
Gol atarsam helal olsun arkadaşlar.
Hatta gol.
<laughs> Aa!
<laughs> Kalede bekliyoruz.
<laughs> Top girmiyor lan. Arkadaşlar kale çok küçük. Ben bu kaleyi...
Dur dur yeniden açacağım.
Oo, senin kaleni büyüttüm.
Pardon.
Kaleni büyüttüm.
Kanka.
Arkadaşlar ya. Böyle bir kale olabilir mi? Çocuk kaleyi dev gibi yapıyor ya.
doksan saniye.
Şöyle tekrar atalım kendimizi.
Bekliyorum.
Evet diyoruz. Ee, başlayacağız şimdi arkadaşlar. O iPad'inden oynuyor. Ben normal tabletimden oynuyorum. Ee, küçük kaleyi seçmiyorum arkadaşlar. Şunları.
üç tane seçebiliriz.
Üç tane seçtik arkadaşlar ve başlıyoruz.
Erol bu sefer de alacak. Yeneceğim mi beni?
Evet arkadaşlar başladık bir roundumuza. Ee, o benimkisi biraz daha büyük, bana mı öyle geliyor?
Ve bir sıfır. Ne oldu Erol? Allah ya. Ya. Ya.
Arkadaşlar e, şöyle şunu videoyu şeyine aşağı alayım mı?
<laughs>
Ya abi gol yedim ya. Oo, o ne lan?
Erol'cum. <laughs>
O ne oğlum? Ha bu tutarsın böyle ha. Ha?
Ya ya. Oo, üç iki yeniyorum.
Arkadaşlar fena bir şey bu.
Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Yine de atarız.
Oo arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum.
Ya.
Devam ediyor. Abi adam pro oynuyor. La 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 la. La la la.
Oğlum biz boşuna Hasan abi izlemiyoruz.
Abi ben niye zıplayamıyorum?
Gol. Kanka zıplama şu.
Hı hı.
Uaa!
Hop arkadaşlar çaktığımız gibi gol olacak şimdi.
Sen kimsin çakıyorsun ya?
Ben takılıyorum arkadaşlar.
Sen kimsin? altı yaşında.
Benim tablet kafayı yedi yine. Oo.
Hadi girsin. <laughs>
Ay arkadaşlar fena bir beşik geçirmeyle sonuçlandı maçımız. O, oğlum giriştim birbirimize. Oo.
Çıksana üstümden.
Aha, gol.
Ya çıksana çık çık. Erol bugün istersen üç maç yaparız.
Arkadaşlar.
Oo. Erol istersen üç maç yapar kapatırız. Hadi Erol hadi.
Arkadaşlar fena bir oynayıştayız ya.
Ya.
Gol arkadaşlar.
Yedi altı.
Bu maçı yaparız hemen. Hop acı.
Hayır, hayır hacı. Hayır.
Hop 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 hop.
Hayır. Ucunda. Hayır, direkt direkt. Hayır. Hayır, saniye kaldı, olamaz.
Oo, beraber arkadaşlar, beraber gidiyoruz.
Gol. Arkadaşlar biz boşuna Hasan abiyle
Hop hop.
Hasan abi izliyoruz.
Oo arkadaşlar kafayı koyacağım.
Hadi hadi. Hayır hayır. Atamadı.
Gol.
<laughs> sekiz sekiz.
Beraber arkadaşlar. Oo, otuz sekiz saniyemiz kaldı.
dokuz mu? Hayır dokuz mu?
Hop gol.
dokuz atmasın işte.
Arkadaşlar ben ilk defa oynuyorum bu kafa topunu, adamı yeniyorum ya, böyle bir şey yok.
Abi tablet bayı.
Arkadaşlar gidiyor. Arkadaşlar gidiyor tamam ya.
Tet tet tet.
yirmi dört saniyemiz var arkadaşlar. Bunu ele almamız lazım. İlk oynayışımda bir sifte açayım. Oo. Gol oldu. Uy uy kurtardım arkadaşlar. Oh, oh, oh.
Abi tuttu abi.
No, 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 no.
Ah.
Allah. Kodum mu tuttururum acısı. Oo, gol oldu.
Abi bir gol bir gol abi.
Bir gol öndeyim arkadaşlar. Aa, berabere bitecek demek ki bu maç.
Bu altın kadır.
İnşallah. Arkadaşlar bir maç oynayıp hemen kapatacağım videoyu, yani sıkıntı yoktur.
Üç maç oynatmam.
üç maç mı? Oğlum sen üç maçta yenilirsin.
Abi yenildim son dakika.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cengiz Han'ı ben yendim.
Ah. Son dakika golü.
Evet arkadaşlar bu bir tanıtım şeyiydi arkadaşlar. Eğer daha çok e, daha çok e, çekmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Oğlum üç tane çekek ya.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Oğlum.